Ne kadar parlak. Bahar kokuyor. Yüzümü yıkamalıyım. Ay çok sıcak. Ay şu saçlara bak. İşte hazırım.
Elif. Şşt. Elif.
Ki, kim konuştu?
Merhaba Elif, beni tanıdın mı?
Sen kulaksın.
Evet, bildin.
Annem kulağımıza bir şey sokmanın çok tehlikeli olduğunu söylüyor.
Ne kadar doğru. İstersen sana biraz kendimden bahsedeyim.
Gerçekten mi? Çok sevinirim.
Biz başın iki yanında bulunuruz. Bizim sayemizde sesleri duyar, masalları dinlersin. Dış kısmında görünen kulak kepçesi bir boruyla kulak zarına dayanır. Kulak zarına dayalı orta kulağında küçük kemikler bulunur. Bu kemikler kulak zarının titreşimlerini iç kulağa ulaştırır. İç kulaktaki sıvının içindeki sinirler uyarıyı beyne iletir ve böylece sesleri duyarsın.
Kulaklarımı seviyorum. Aa! Sen şeysin.
Evet, bildiniz. Benim adım Dil. Benimle yiyecek ve içeceklerin tadını alırsın.
Bana kendini anlatır mısın?
Tabii. Ben küreye benzerim. Ağzımda serbestçe hareket edebilirim. Üzerim pütürlüdür. Bu pütürlü görüntünün altında senin değişik tatlar almanı sağlayan sinir uçları vardır. Diline bir şey değdiği zaman onun tadını hemen alırsın.
Nasıl oluyor peki bu?
Dilinin üzerinde eriyen cisim tad alma sinirlerine etki eder. Ve sinirler aldıkları uyarıyı beyne iletir. Sen de bu sayede bütün yiyeceklerin tadını alırsın.
Hmm, anladım. Peki sen sadece tad almamı mı sağlıyorsun?
Hayır, bak konuşabiliyorsun. İşte ben aynı zamanda konuşmanı ve yediğin yiyecekleri yutmanı da sağlarım. Gördün mü? Ne kadar yararlıymışım.
<laughs> Onlar da bir şey mi? Asıl biz yararlıyız. Biz olmadan hiçbir şey göremez ve sağına soluna çarparsın.
Dil ve kulak bana kendilerini tanıttı. Görevlerini anlattı. Sen de bana kendini anlatır mısın?
Memnuniyetle. Biz cisimleri görmene yarayan duyu organlarıyız. Göz çukurlarının içinde yer alırız. Biz ikiz kardeşiz. Tıpkı kulaklar gibi. Bizim üzerimizde kaşlar var. Kaşlar aynı zamanda bizi korur.
Kaşlar sizi nasıl koruyabilir ki?
Kaşlar saçlarından, alnından akan suların, terin bize gelmesini, yani içimize girmesini engeller. Kirpikler ve göz kapakları da bizi tozdan, aşırı ışıktan korur.
Ama etrafımdaki eşyaları görmemi nasıl sağlıyorsunuz? İçinizde kamera mı var?
Tabii ki hayır. Biz dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabakadan meydana geldik. Sert tabakamız ön kısımda olan saydam tabakayı oluşturur. Damar tabakamız da ön kısmımızda iris denilen kısımdan oluşur.
Benim arkadaşımın adı Iris, biliyor musunuz?
Ne güzel. İris bizim renkli kısmımızdır. Hani insanların gözü mavi, yeşil, kahverengi olur ya, işte bunu sağlayan iristir. İrisin ortasında göz bebeği vardır. Göz bebeği karanlıkta büyür, ışıkta küçülür. A tabakanın önünde göz merceği vardır. Göz merceği büyüteç gibidir. Görmemiz ışık yardımıyla sağlanır. Varlıklardan gelen ışıklar göz merceğinden geçer, cismin görüntüsü A tabakada meydana gelir. Bu tabakada bulunan görme sinirlerine etki eder. Sinirler beynimizi uyarır ve görmeye başlarız. Görüyorsun değil mi? Ben ne kadar da yararlıyım.
Burnuma bir koku geldi.
<laughs> Ben olmasam çevrendeki çiçeklerin, yiyeceklerin kokusunu nasıl alırsın?
Ah.
Ben burunum. Senin koku almanı sağlarım. Kıkırdaktan yapılmış bir uzantıyım. Çok farklı şekillerde bulunurum. İki tane kocaman burun deliğim vardır. Burun deliklerimin içi zarla örtülüdür. Burun zarımın altında koku almanı sağlayan sinir uçları bulunur. Cisimlerin kokusundan etkilenen sinir uçları aldığı kokuyu beyne ulaştırır. Kokladığın çiçeğin kokusunu böylece duymuş olursun.
Hapşa! Şey, özür dilerim.
Çok geç. İşte burnundan giren tozlar ve zararlı maddeler de burnun koruma sistemi sayesinde hapşırıkla dışarı atılmış oldu.
Aynı zamanda ağzımızdan olduğu gibi burnumuzdan da nefes alabiliriz, değil mi?
Evet, gördün mü bak. Ne kadar da önemliymişim. Artık bana daha fazla ilgi gösterirsin. Hı?
Hey, beni unuttunuz. Beni küçümsemeyin sakın.
Aa, sen de nesin öyle?
<laughs> Haklısın, böyle pek bir şeye benzemiyorum. Daha anlaşılır bir şeyin üstünde gelmeliyim. Ve karşınızda deri. Benim adım Deri'dir. Ben senin vücudunu kaplarım. Ben vücudunun giysisi gibiyim.
<laughs> Giysi mi? Bu çok komik. <laughs>
Elbette giysi gibiyim. Ben olmasaydım vücudun hiç güzel görünmezdi. İki tabaka halindeyimdir. Sıcak şeylere dokunduğunda elin yanar.
Ay!
Soğuk şeylere dokunduğunda elin üşür.
Dokunma duyusu olan sinir uçları alt derimdedir. Alt derimdeki dokunma duyusuyla dokunduğun şeyleri hissetmen için beynine uyarı gönderirim. Gördün mü? Kim daha yararlıymış?
Hayır, ben daha yararlıyım.
Tartışmaya bile gerek duymuyorum.
Ben daha yararlıyım.
Arkadaşlar hala anlayamadım.
Ben olmasam yemek bile
Ben olmasam hiçbir şey
Bir dakika, bir
yiyemez.
göremez.
dakika. Ben yararlıyım canım.
Her şeyi duyabilirsin.
En yararlısı gözler.
Benim yararlı olduğumun
Masalları dinlersin.
Ben söyledim.
Bir
farkında değil
Arkadaşlar
dakika, en
misiniz?
ben daha yararlıyım.
yararlı bendim.
Hayır, ben daha yararlıyım.
Durun, durun, tartışmayın. Hepiniz benim için çok önemlisiniz. Gözümün sağlığını korumak için televizyonu yakından izlemiyor, kirli ellerimle gözlerimi kaşımıyorum.
Aferin.
Kulağımın sağlığını korumak için müziğin sesini çok açmıyorum. Kulağıma yabancı cisimler sokmuyorum.
Yaşasın.
Derimin sağlığını korumak için banyomu düzenli olarak yapıyor. Sokaktan geldikten sonra ellerimi, ayaklarımı her gün yıkıyorum. Burnumun sağlığını korumak için parmağımı burnuma sokmuyor. Temizliğe dikkat ediyorum.
Evet.
Siz benim beş duyu organımsınız. Tıpkı bir elin beş parmağı gibi sizi birbirinizden ayırmam. Siz benim için çok önemlisiniz.
Teşekkür ederiz Elif.
Çok teşekkür ederiz Elif.
Çok teşekkür ederim Elif. Gerçekten çok mutlu olduk. Çok teşekkür
Bizlere iyi baktığın
Olduğun için çok
ederiz.
ve koruduğun için çok teşekkür
teşekkür ederiz.
Sen bizim iyi bir
ederim.
Bize çok iyi bakıyorsun Elif.
arkadaşımızsın.